Bismillah. Değerli kardeşlerim, bu dersimizde böyle birçok kardeşlerimizin duyduğu, çok defa duyduğumuz ama yanlış anladığımız bir takım dini bilgilerden bahsedeceğim. Mesela 40 hadis ezberleyen cennete girer. Böyle bir hadis var mıdır? Kardeşlerim, sadece 40 hadisi şerifi ezber eden ya da sadece Kur'an-ı Kerim'in lafzın ayetlerini ezberleyen cennete girmez. Sadece bununla. Hadisleri bizim anlamamız zordur. Bir kafir de 40 hadis ezberler, bir bid'at ehli de ezberler. Başka bir hadis-i şerifte buyuruldu ki Allah-u Teala'nın şu 99 Esmaül Hüsna'sını ihsa eden cennete girer. İhsa etmek bu 99 ismi manalarıyla beraber ezber edip amel etmek demektir. Böyle yapan cennete gider. Anladınız mı? Şimdi 40 hadisle ilgili hadis-i şeriflerden bazıları şöyle: yazılı halde 40 hadis bırakarak vefat eden cennette arkadaşımdır demiş. Deylemi kaynaklı bir hadis-i şerif mesela. Allah Teala'nın rızası için helali ve haramı açıklayan 40 hadisi ümmetime bildiren alim olarak haşrolunur diyor Ebu Nuaym'ın nakli bu da. Ümmetim din işlerinde faydalı, ümmetimin din işlerinde faydalı 40 hadis ezberleyen alimlerle haşrolur. Taberani. Allah Teala'nın kendisine mağfiret etmesi ümidiyle benden 40 hadis yazana Allah Teala rahmet edip şehit mertebesi verir. İbn Cevzi'nin nakli bu da. Ümmetime iletmek üzere 40 hadis ezberleyene şefaat ederim buyuruyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Cennete girmek için birinci şart nedir? Doğru iman sahibi olmaktır hocam. İmanın altı esasına inanmak şarttır. Bu altı şartın birine bile inanmayan Müslüman, o Müslüman olamaz kişi. Cennete giremez. Bundan sonra haramlardan kaçıp bu imanı bir kere bu altı şarta iman ettikten sonra haramlardan kaçmak, farzları da yapmak gerekir, anlıyor musun? Farz ve haramları hadisi şeriflerden değil, ehl-i sünnet alimlerinin açıklamasından öğrenmek lazımdır. Ondan sonra kendisinin de amel ettiği haram ve helali bildiren 40 hadisi ehl-i sünnet alimlerinin açıklamasıyla beraber Ne bileyim yazarak, CD'ye, kaseti alarak veya başka yollarla başkalarına ulaştıran kimse cennete girer. Şimdi bakın size hadis-i şerifler söyleyeceğim. Bu hadis-i şeriflerde bildirilen Müslümanlar da az önce anlattığım şartlar dahilinde cennete girer diye buyruluyor. Tabi sadece bunları yapmakla girmez. Mesela diyor ki iki çene arası, yani ağzını ve iki bacak arasını koruyan, boş konuşmayan, yalan söylemeyen, gıybet yapmayan, zina etmeyen cennete girer. Allah-u Teala'nın verdiği rızka kanaat eden cennete girer. Allah-u Teala'nın verdiğine razı olan cennete girer. Bak bunlar hep hadis-i şerif kaynaklarını okuyorum size. Kadın eşine eziyet etmezse sırf namazları yüzünden cennete girer. Kul doğruysa ihsan sahibi olur. İhsan sahibi olunca da imanı kemale erer. İmanı kemale erince de cennete girer. Ya. İstemeyen hariç ümmetimin hepsi cennete girer. Peki istemeyen derken kim istemez cennete girmeyi? Orada da buyuruyor ki Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam, bana diyor itaat eden cennete girmeyi istiyor demektir. Bana isyan eden o da girmek istemiyor demektir. İlim öğrenen, kocasına itaat eden kadın, anne babasına iyilik eden evlat, peygamberlerle beraber hesap görmeden cennete girer. Ya gördün? Ne kadar muazzam. Kibri, hıyaneti ve kul borcu olmayan cennete girer diyor. Mesela farz olduğunu bilerek 5 vakit farz namaza rükû, secde, abdest ve vakitlerine riayet ederek devam eden kimse cennete girer diye ifade ediliyor. Taberani'de. Mesela bir hadis-i şerif daha, sevabını Allah'tan umarak ve inanarak Ramazan-ı Şerif orucunu tutan kişi cennete girer. Mesela oruçluyken, oruçlu halde vefat eden diyor cennete girer. Bir Müslüman kardeşinin ihtiyacını gördükten sonra ölen cennete girer.
Ya. Yemek yediren, selamı yayan, bak bu da hem Tirmizi'de hem Teberani'de geçiyor. Yemek yediren ve selamı yayan cennete girer diyor. Kocası kendisinden hoşnut olarak ölen kadın cennete girer. İbn Mace. Kadın kocasına eziyet etmeyip namazlarını kılsa o da cennete girer. İbn Mace. Cana kıymayan, haram yemeyen, zina etmeyen, içki içmeyen cennete girer. Bezzar kaynaklı bir hadis bu da. Helal yiyen, sünnete uyan ve şerrinden emin olunan kimse cennete girer. Bu da Tirmizi. Sünnete sarılan, bak bu da hadisi şerif. Sünnete diyor sarılan cennete gider. İnşallah. Sarıl sünnete, giriver cennete. <laughs> Bizim hocamız da önerdi. Sarılırsan sünnete, giriverirsin cennete. Allah Teala'dan başka bir ilah olmadığını bilerek vefat eden, La ilahe illallah diyerek vefat eden cennete girer. Şimdi imanın altı esasından birine inanmayan, tek ilaha inansa da o cennete giremez. O imanın şartlarından birisini inkar etse o Allah muhafaza imanı elden gider. Taberani'de de kardeşlerim çok enteresan bir hadis var. Böyle her okuduğumda Allah Allah derim ya. <laughs> Çok enteresan hakikaten bak söyleyeyim mi? Diyor ki ipten kopup kaçan deve gibi. Bak bak tabire bak ya. Kurban olayım. İpten kopup kaçan deve gibi Allah'tan kaçan kişi hariç herkes cennete girer. İmanı olsun. Zerre kadar imanı olsun. İpten kopup kaçan deve gibi Allah'tan kaçan hariç herkes cennete girer. Allah'ın bildirdiği dine, Müslümanlığa veya imanın altı şartından birine inanmayan, beğenmeyen, ibadet etmeyen veya haram işleyen Allah'tan kaçıyor demektir. Allah muhafaza. Allah muhafaza. İhlasla Rabbim Allah, dinim İslam, Peygamberim Muhammed aleyhisselamdır diyen cennete girer Allah'ın izniyle. İhlasla eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh diyen cennete girer.
Sabah akşam Allahümme ente rabbi la ilahe illa ente halakteni ve ene abduke ve ene ala ahdike ve va'dike mestata'tu e'udhu bike min şerri ma sana'tu ebu'u leke bi ni'metike aleyye ve ebu'u bi zenbi feğfir li zunubi fe innehu la yevfiru zunube illa ente la ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin diyen o günü veya gecesi ölürse cennete girer. Tirmizi. Tirmizi. Ya cenaze namazında 3 saf cemaat bulunan kimse cennete gider. Bunda Tirmizi'de Allah Resulü söylüyor. Ama şimdi adam dünya hayatında o kadar kötü bir insan, bırak 3 safı, 3000 saf olsa, 300 saf olsa o olmaz. Belli şartları da anladın mı yerine getirecek. Bunlar ona yardımcı olacaktır diyor. Yoksa oho her şeyi yaptın, la ilahe illallah dedi. Olur mu öyle? Olmaz. Anladınız değil mi? İşte bunları söylüyor. Allah yar ve yardımcınız olsun. Allah'a emanet olun kardeşlerim.